Evet. Ekmek arası hamsi yapıyoruz. Yunus Emre ekmek arası hamsi istiyor ama çok farklı bir şey yap istiyor.
Pilavlı olacak.
Öncelikle hamsiyi koyuyoruz. Sonra böyle çok sonradan pilavı koyuyoruz.
Çok güzel gözüktü.
Pilavdan da koyuyoruz böyle, bakalım ne kadar koyayım.
Biraz koy.
Tamam. Bir kaşık daha koyayım. Ondan sonra salatadan da mı koyayım? Salat, salata da olsun biraz.
Koysan olur. Ama az. Bir kaşık falan.
Az koyalım. Salatadan da biraz koyalım. Tamam. Çok güzel olmuş. Ye beni diyor. Evet.
Yiyorum şu an. Çok güzel. Hadi.
Evet, Yunus Emre'nin böyle buluşları oluyor. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Yunus Emre ile kalın.
Hadi görüşürüz. Abone ol.